20 Nisan 1945'te Berlin'in düşüşünden 12 gün önce tanklar onu orada görmüştü. Bu onun 56. yaş günüydü. Sığınağının üstündeki bahçede Kızıl Ordu'yla cesurca çarpışan genç askerlerini selamlamıştı. Çöküşün eşiğindeki deli bir adamın bu son görüntüleri yıkıcı izini hala tüm dünyaya bıraktığını da gösteriyordu. Bu gençler gönüllü askerler değil. Naziler son bir kararla herkesi Berlin'in savunması için silah altına aldılar. Ama savaşabilecek yaştakiler ya cephedelerdi ya da ölmüşlerdi. Karar binlerce çocuğu ve yaşlı erkeği kesin bir ölüme mahkum etti. Hitler'in başka bir acımasız kararı da kadın ve çocukları şehir dışına çıkartmayı reddetmesiydi.
Hitler never considered anything that he didn't want to consider.
Hitler asla hoşuna gitmeyen şeyleri düşünmedi.
The possibility of actually looking after the civilian population had never occurred to him whatsoever.
Sivillerin güvenliğini sağlama olasılığını aklından bile bir kez geçirmemişti.
Milyonlarca insan sokakların altında sığınak arıyordu. Berlin'in yeraltı kaşifi Dietmar Arnold, çaresiz insanların nasıl hayatta kaldığını araştırdı.
In einem Luftschutzbunker aus der Zeit des Zweiten Weltkrieges.
Bu odada 60 ile 80 arasında insan vardı.
In der letzten Kriegswoche haben sich hier unten allerdings dramatische Zustände abgespielt.
Bunların çoğu çocuklu kadınlarla yaşlılardı.
Es waren hier ganz viele Mütter mit ihren.
20 kişilik bir odaya sıkışmış 60 insan. Yiyecekleri, elektrikleri ve suları yoktu.
Es gab hier zum Teil keine Wasserversorgung, keine Stromversorgung mehr. Da mussten die Mütter rausgehen, mussten draußen auf der Straße an diesen Pumpen.
Anneler su bulabilmek için sokağa çıkıp çeşmelere gitmek zorundaydı. Çoğunlukla da geri dönmüyorlardı.
Peki Berlin'de kaos hüküm sürerken Hitler neredeydi? O, kişisel sığınağına gizlenmişti. Yerin 10 metre altında ağır betonarme kaplı bir yuva. Almanya'nın başkentinin tam kalbinde. 1945 Nisan'ına gelindiğinde Hitler aylardır burada yaşıyordu. Bu arada halkın içine giderek daha az çıkıyordu. Ruslar Almanya'ya yaklaşırken kaçışını ayarlamak için en çok ihtiyacı olan şeye zaten sahipti: görünmezlik. Hitler kaçma şansına sahip olduysa Kızıl Ordu'yu atlatmanın bir yolunu da bulmuş olmalıydı. Ama bu da sorun değildi.
Son emirleri milyonları ölüme mahkum ederken, onun ve adamlarının emrinde tanklar, uçaklar ve denizaltılar vardı. Ve birçoğu bunları kullanmaktan çekinmeyecekti.
Almost up to the last moment.
Şehri terk etmesi teoride neredeyse son anlara kadar mümkündü.
It was theoretically possible for him to leave the city.
Berlin'de Hitler'in doğum gününü kutladıktan sonra, Nazilerin elit tabakası, Hava Kuvvetleri Komutanı Hermann Göring, SS'lerin komutanı Heinrich Himmler ve Hitler'in en sevdiği bakanı Albert Speer, şehri ellerinden geldiğince hızlı terk ettiler. Toplamda 2000 Nazi, Berlin'i ve sivilleri terk etti. Adolf Hitler bu göçe kolayca katılmış olabilirdi.
Nazi Partisi liderleri kaçabilmek için bulabildikleri her arabaya, uçağa ya da trene el koyuyorlardı.
Nazi Party leaders seized any car they could, or any aeroplane or train to try to escape.
Hepsi de Berlin'den ayrılmak için önemli askeri gerekçeleri olduğunu söylüyorlardı.
They all had good military reasons, they claimed, for getting out of Berlin, but basically they were just escaping.
Ama aslında sadece kaçıyorlardı.
Hitler'in ölümüne savaşmalarını emrettiği yaşlı adamlar ve çocuklar görevlerini o kadar iyi yaptılar ki, kaçan liderleri için yolları açık tutmayı başardılar. Ruslar 24 Nisan'a kadar güneye ve batıya giden ana yolları kapatmadılar. Şehrin son havaalanına Hitler'in halkın arasında son görülüşünden bir hafta sonrasına 27 Nisan'a kadar el koymadılar. Ayrıca Hitler'in bir kaçış yolu daha vardı. İşçiler onun emirleri üstüne Berlin'deki merkezi bir bulvarı uçak pistine dönüştürmüşlerdi. 29 Nisan'da şehrin düşmesinden sadece 3 gün önce Sovyet askerleri iki kişilik küçük bir uçak görerek şaşırmışlardı. Uçak düzinelerce düşman askerinin atış menzilinden geçip gitmişti. Onu durdurmak için hiçbir şey yapmadılar.
Suddenly this aircraft appeared and took off in front of their eyes, and because they were so astonished, they didn't even open fire until it was too late.
Bu uçak bir anda belirip gözlerinin önünden havalanmıştı. Hayrete uğradıkları için çok geç olmadan ateş açmayı bile akıl edememişlerdi.
Bu adamlar daha sonra Adolf Hitler'in kaçmasına izin verip vermediklerini merak edeceklerdi. Bu eylemin cüretkarlığı, Nazi diktatörünün yenilmezliği konusundaki ününe ün katmasını sağlayacaktı. Bu, Hitler'in eski günlerde edindiği bir şöhretti.
Nazi propaganda had always portrayed the Führer as being a god to the German people, as being a messiah to them.
Nazi propagandası Führer'i her zaman Alman halkı için bir tanrı, onlara özel gönderilmiş bir Mesih gibi sunmuştu.
Hitler bütün resmi törenleri dini ayinlerin görkemi içinde pagan tapınaklarını andıran arenalarda düzenlerdi.
Ayrıca birçok kişiye bu dünyanın dışındanmış gibi veya doğaüstü gelen bir ordu yaratmıştı.
The very fact that Germany, a much smaller country than the Soviet Union, had defeated its armies many times in size and in superiority, and had almost reached the gates of Moscow, was an astonishing achievement.
Sovyetler Birliği'nden çok daha küçük bir ülke olan Almanya'nın, sayı ve güç olarak kendinden kat kat üstün olan Sovyet ordusunu defalarca yenip, neredeyse Moskova'nın kapılarına dayanmış olması inanılmaz bir başarıydı.
Bu ordu kendi katil ruhlu yaratıcısını kurtarmayı başarmış gibi görünüyordu. Fakat 1945 Nisan'ında yüzyılın en meşhur suçlusu kolayca kaçacak yer bulamazdı. Adolf Hitler nereye gidebilirdi? Doğuya olmadığı kesindi. 3 yıl süren Rusya işgalinde Alman askerleri keyfi bir şekilde katliam ve yağma yapmışlardı. Öldürülen 25 milyon insanın çoğu sivildi. Sovyetlerin intikamından korkan binlerce Alman, Amerikan cephelerine ulaşmak için hayatlarını riske attı.
The war in Eastern Europe was a race war designed to enslave or exterminate.
Doğu Avrupa'daki bu savaş, köleleştirme ya da yok etme amaçlı ırksal bir savaştı.
If this man was going to flee, he would go to the West.
Eğer bu adam kaçacaksa batıya giderdi.
Hitler kısa süre sonra Avrupa'nın her yerinde görülmeye başlandı. Bir Nazi pilot, liderini Danimarka'ya kaçırdığından bahsediyordu. Diğer haberler arasında Hitler'in Alplerde bir çoban kılığında yaşadığı ve lüks bir Fransız kumarhanesinde krupiyerlik yaptığı da vardı. En rahatsız edici hikayelerden biri İsveç'ten çıkmıştı. Buna göre Hitler ve Eva Braun'un iki çocuğu vardı ve onlarla birlikte olmak için kaçmışlardı. Haberler Hitler'in Nazizmi tekrar canlandırmak üzere uğraştığı korkularını tazeledi. Birçokları için bu hikayeler Hitler'in yok etme dürtüsünün farklı şekillerde olsa bile sonsuza kadar yaşayacağının tüyler ürpertici kanıtıydı.
He was viewed in the West as being something
Batı dünyası onu insanlık dışı, tamamen şeytani bir şey olarak görüyordu.
beyond human, something sheer evil. Was it really possible for him to be dead?
Onun gerçekten ölmesi mümkün müydü?
Sonra 1945 Temmuz'unda Hitler'in nerede olduğu sorusu bir dedikodudan fazlasına dönüştü. Şişirilip bir propaganda silahı haline getirildi. Savaşın galipleri Berlin dışında buluştuklarında Joseph Stalin, Hitler'in hala hayatta olduğu konusunda ısrar ediyordu. Alman liderin bir denizaltıyla Japonya'ya kaçmış olabileceğini söyledi. Ya da belki İspanya'ya, Avrupa'nın son faşisti Francisco Franco'nun hala hüküm sürdüğü ülkeye.
Bu suçlamalar Stalin'in Hitler'in ortadan kaybolmasını düşmanlarını oyalamak için kullanacağının uğursuz bir işaretiydi.
Stalin, in his usual rather sphinx-like way, wanted to keep everybody guessing, to be able to make everybody uncertain, both in his own entourage and, of course, on the world stage, appealed to his vanity and his very perverse sense of humor.
Stalin her zamanki tavrıyla herkesi karanlıkta bırakmak istiyordu. Dünya sahnesindekilerin ve kendi yakın çevresindekilerin hiçbir şeyden emin olmamasını sağlamak, onun kibrine ve tuhaf espri anlayışına uygundu.
Derken Stalin'in bir şeylerin peşinde olabileceğini ima eden ilginç bir ipucu ortaya çıktı. Bir Alman denizaltısı yabancı bir limana giriş yaptı. Japonya ya da İspanya'da değil ama Güney Amerika ülkesi Arjantin'de.
Arjantin, savaşa giren son Latin Amerika ülkesiydi.
Argentina had been the last Latin American country to get into the war. It was a place with an enormously large German immigrant community.
Çok büyük sayıda Alman göçmenini barındırıyordu.
Arjantin'in lideri Juan Perón, Hitler rejiminin hayranı olduğunu açıkça belirtiyordu. Ülke zaten birçok güçlü Nazi'nin yeni yurdu olmuştu. İlerleyen yıllarda çok daha fazlası da gelecekti. Aralarında aranan savaş suçluları da vardı. Ölüm kamplarının mimarı Adolf Eichmann ve Auschwitz'in ölüm doktoru olarak bilinen Joseph Mengele gibi. Hitler, Arjantin'de yandaşlarına katılmayı mı planlıyordu? Onlarla birlikte geri dönüşünü mü planlıyordu?